Evet, bugün 24 Eylül 2014 Manisa Saruhanlı ilçesine bağlı Tirkeş köyündeyiz.
Tirkeş.
Rekor Gelişim Toprak Düzenleyici ürünümüzü baba oğul zeytin bahçelerine kullanan üreticimiz Yasin Satal ve babası Satılmış Satal abinin bahçelerindeyiz gene. Geziyoruz bahçelerde. Şimdi Yasin abi siz de geldiniz. Şimdi bunlar da büyük ağaçlarınız, doğru mu abi? Evet. Heh. Bunlar kaç yaşında abi bu ağaçlarınız?
20 yaşında.
18-20 yaşlarında ve ben şunu söyleyeyim. Şöyle baktığım zaman erik ağacı gibi.
Evet, çok verim verdi baya.
Şimdi rekor gelişim kullanmadan önce bu ağaçlar böyle miydi geçtiğimiz yıllarda?
Hayır, öyle değildi.
Öyle değildi. Şöyle bu seneki fark ne abi? Bir gösterebilir misin? Rekor gelişimin yarattığı fark öncelikle.
Tane yerliği çok, çoğunluk var.
Evet, şöyle gösteriyorum.
Çoğunluk çok.
Şöyle salkım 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 olmuşlar.
Evet.
Sürgün konusunda ne diyebilirsin?
Sürgün de biraz fazla yaptı.
Fazla yaptı değil mi bu sene? Yani zeytinden sonra hala sürgünler devam.
Devam ediyor bak.
Şuradan bakın hala patlamış. Şöyle gözüküyor.
Evet.
Şuralardan maşallah dallarda boş yer bırakmıyor. Sen sürekli yoluyorsun Satılmış abi. Bıraksan ağacımız orman olacak.
Evet.
<laughs> Yani şimdi evet şöyle gelelim abi.
Bıraksak kapatır.
Gelelim ağacın etrafına da bakalım. Şimdi burada mesela dallar yere inmiş. Yani yere inmiş dallar.
Evet.
Şahane zeytin var. Buralarda gene aynı şekilde. Şöyle. Süper. Yani mesela şu ağaç, şöyle söyleyeyim. 18-20 yaşında bir ağaç. Trilye cinsi, doğru mu?
Trilye.
Şimdi bu ağaç rekor gelişim kullanmadan önce geçtiğimiz yıllarda kaç kilo verim veriyordu ortalamaya?
5 kilo 10 kilo.
Bu ağaçlar yani o kadar zayıftı. Peki bu sene kaç kilo verir abi burası?
Aşağı 50 kilo zeytin var yani.
50 kilo var değil mi?
50 kilo verir.
Çünkü şöyle genelden bakıyorum. Harika tohum var ve şu dikkatimi çekti. Bu sene kurak geçiyor.
6 ay 7 ay yağmur yok.
Yağmur yok. Mayıs'tan beri yok herhalde, doğru mu?
Evet.
Ve ağaçta herhangi bir zayıflama yok. Canlı. Pörsüme var mı abi? Buruşma var mı?
Yok.
Şöyle gösterelim işte. Yakın çekimde. Heh. Herhangi bir şey yok.
Saralmaya başladılar.
Ha, sararmaya başlamışlar da güzel. Yeşil parlıyorlar. Şuraya bakar mısınız? Şöyle bir şey. Sen gördün mü böyle bir şey?
<laughs> Bak.
Yani süper, harika. Şimdi bu ağaç 50 kilo verir.
Hepsi aynı ya, buna bak.
Şöyle geçelim.
Bu da aynı bak.
Şuradan döneyim böyle, güneş arkama alayım.
Bu da aynı.
Yani burası büyük bir bahçe. Şöyle gözüküyor. Zaten şuradan da geniş açıdan çekelim. Şöyle. Şimdi Yasin abi, peki sen rekor gelişim kullandıktan sonra benden görüşen insanlardansın. Ve dedin ki bana ağaçlar inanılmaz bir renk değişimi yaşadı dedin.
Tabii evet.
Şimdi şöyle bakıyoruz, ağacın rengi koyu yeşil.
Yeşilleşik.
Yani koyu yeşil bir ağaç olmuş.
Bak. Hepsi aynı ağaçlar.
Evet. Yağmur yağmamasına rağmen böyle değil mi? Satılmış abi. Heh.
Şimdi yürüdüğümüz toprak da yumuşak. Yani şöyle yürüyoruz bize, burası kır yer.
Oraya da
Kır yer şöyle. Toprak yumuşak. Rekor gelişim topraklarımız da bir yumuşama sağladı, doğru mu?
Doğru.
Çok güzel. Şimdi şöyle güneş geliyor. Şu tarafa doğru dönelim. Şimdi abi şunu soralım. Bir zeytinde zeytincilik yapıyorsunuz. Şimdi ben baktığım zaman hepsi bir celep.
Bir şey yapacağım.
Şunu bakın, şöyle bir tane filiz tuttum. Hepsi bir celep. Şimdi sen yılların zeytincisisin. Satılmış abi. Maşallah. Şimdi zeytinin bir celep olması sizin için avantaj mı?
Tabii avantajı.
Avantaj tabii.
Yani şimdi hem toplamada işçilik masrafınız düşüyor bir.
Tabii. Evet.
Satarken de heleye bile lüzum duymuyorsunuz. Peki şunu söyleyeyim. Daha bir ay var toplamaya. Bu zeytinlerin %80'i duble çıkar mı bahçede?
Çıkar.
Çıkar değil mi? Şöyle gösterelim.
Hepsi çıkar.
Zeytinden ağaç yıkılıyor. Maşallah. Harika. Şöyle. Gezdiğimiz kaçıncı ağaç kim bilir. Ve şunu sorayım. Bu bahçelerde herhangi bir rahatsızlık yaşadınız mı bu sene?
Yok yok.
Yok. Alın.
Şuraya çek.
Şöyle de gidelim işte. Maşallah var. Şahane. Şahane abi. Yani bütün ağaçların bir kalem. Şunu Yasin abi şöyle tutabilir misin? Sana zahmet. Şurada tek bir sürgünde.
Evet.
Sayabilir misin?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 tane.
30 tane şöyle ucundan tutup kaldırıyorum. 30 tane sürgün var. Ve hepsi bir boy.
Daha de evet.
Doğru mu? Şimdi bak yana parmağımı koyuyorum. Şunlar şu an bir numaraya gelmiş.
Evet.
Yani bunların gideceği yer duble.
Sürgün de yapıyor daha.
He, sürgün de yapıyor. Şimdi bu rekor gelişim sayesinde zeytinciler artık para kazanabilir mi?
Kazanmaz mı ya?
He? Yani bu sene size bu bizim rekor gelişim para kazandırır. Doğru mu abi? Meyvenin kalitesi ortada. Çok güzel. Ve son olaraktan rekor gelişimi tavsiye eder misiniz zeytincilere?
Yetersiz.
Yani trilye olsun, domat olsun, edremit olsun. Zeytincilerin bir tamamı rekor gelişim kullanırsa iri kalibre
Evet.
Daha bir direkt attık.
ve yüksek tohum alır mı?
Daha. Fazla atsak daha güzel olur.
Siz bir de azar azar kullanmışsınız yani maşallah.
Attık.
Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı hasatlar olsun, bol kazançlar olsun.